YouTube her ay bana para ödüyor ve bu videoda size söylemeyeceğim, size tamamen göstereceğim YouTube bana ne kadar para ödüyor her ay. YouTube'da para kazanmaya başlamak için neler yapmamız gerektiğini, CPM, RPM nelerdir, bunları YouTube bizden ne bekliyor ve daha yüksek para kazanmak için hangi nişlerde olmamız gerektiğini ve bu paralar YouTube nasıl hesaplıyor. Bugün sizinle birlikte Gamel Hoca YouTube kanalında küçük bir kanal olup aynı zamanda son zamanlarda işte para kazanmaya başladığı için sizinle saf bir şekilde hepsini YouTube kanalında size göstereceğim. YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız burada Gamel Hoca YouTube kanalını size gösteriyorum. Siz bu videoları izliyorsunuz ki bu izlediğiniz videolarla birlikte buradaki verdiğiniz destek ile burada bu parayı kazanma vesile oluyor. Onun için sizinle çok açık ve saf bir şekilde göstereceğim. Belki burada YouTube'da başlamak isteyen bazı insanlar var. Burada para amaçlı değil, sadece size bir motive olsun. YouTube'da para kazanmak istiyorsanız buradaki para kazanma yöntemlerden bir tanesi Watch Page Ad. Watch Page Ads dediğimiz şey aslında burada izlenme, videoları açtığınızda orada bir reklam veriliyor ya, bazen videonun baştan, videonun ortasında veya bazen videonun sonuna doğru olan reklamların üzerine izlenmesiyle birlikte içerik yapan kişiye para ödüyor. Ondan sonra short feed ads dediğimizde bu kısa kısa olan videolar, yani bir dakikaya kadar veya son zamanlarda YouTube bunu bile arttırdı. 3 dakikaya kadar olan videoları hepsini shorts olarak adı veriyoruz. Bunların da bir belli bir parası var. Ondan sonra membership. Membership dediğimizde üyelik. Yani YouTube kanallarına baktığınızda bazen yukarıda subscribe kısmı var, yani abone olmak ve diğer kısmı ise katıl butonları var. Katıl butonu ise orada katılıp ya içerik üretene yardımcı olmak, destek olmak konusunda aynı zamanda bunun belirli bir şeylere karşılığında bazen özel olarak videolar olacak veya bazen orada bir sadakatlik ve işte o kişiyle daha yakından tanımak ve yorumlarda siz yorum yaptığınızda böyle bir özel bir şekilde bir ayrıcalık tanıyor size. Bu membership oluyor. Ondan sonra super ve gift. Super ve gift ise aslında yorum kısmında bazen içerik veya videonun altında siz belli bir miktar para ile o kişiye destek edebilirsiniz. Yani şu anki saydığım 1, 2, 3, 4 tane, 5 tane veya 4 tane bu ana olarak aslında bunları ile birlikte YouTube bunları hesaplıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, YouTube'dan kazandığımız parayla birlikte mesela bu ay şu an hala ay devam ederken burada 24 dolar olarak söylüyor. Yani bu dolar olarak hesaplıyoruz. Aslında TL olarak da değiştirebilirdim. Şimdi burada birlikte bir inceleyeceğiz. Zaten performans olarak aslında bu videoların verdiğim parası videos kısmı var, short kısmı var ve live kısmı var. Ben canlı yayınlar yapıyorum ya bazen. Şimdi videoda yüklediğim videoların üzerindeki geldiğim para, short ise kısa olan videolarından geldiğim para ve live ise aslında buradaki canlı yayınlardaki yaptığım para. Şimdi YouTube'daki metrics'lerin en önemli olan kısımlardan bir tanesi RPM diye bir şey göreceksin. Revenue per mille. Yani revenue kazanç demek, aslında kazanç per mille. Mille dediğimizde bin başı, yani bin tane izlenmenin üzerinde ne kadar YouTube para veriyor. Normalde sandığımız kadar aslında çok değil. Yani YouTube kanalınıza bağlı, içeriğine bağlı, olduğunuz ülkeye bağlı. Şimdi saydığım bütün bunları hepsini hangi nişte olduğunu, niş dediğimizde hangi alan üzerinde video çekiyorsun. Mesela diyelim ki eğitim, para konusunda, sermaye hakkında, mesela kripto hakkında veya işte yatırım yapma konusunda videolar çekiyorsa o adamlar bayağı onlarda büyük paralar var. Çünkü onların 1000 üzerindeki izlenme sayısının verilen parası çok yüksek oluyor. Ama eğer diyelim ki komik videolar çekiyorsun veya işte futbol üzerine videolar çekiyorsun veya herhangi böyle bir reaction videolar yapıyorsanız onun 1000 üzerindeki verilen para çok çok daha düşük. Şimdi benim videolarımda bu ay özellikle baktığınızda video üzerinde sadece 1 dolar 69 cent olarak veriyorlar. Yani 1.69. Yani buradaki mantık şu. Her 1000 tane izlenmede bana bu kadar miktar para verecekler. Onun için mesela buraya kadar bu ay mesela şu an 8.000 civarlarında izlenme oldu. Çok az bir sayı çünkü aslında YouTube'da çok aktif olmadım. Zaman içinde burada daha yoğunlaşmak istiyorum. YouTube üzerine. Instagram'da bayağı çok yoğunlaştı geçen yıllarda ama bu sefer şu anda bunu ciddi bir şekilde aldığımızda yani demek ki artık kazanabileceğin para 1000 olarak aslında izlenme sayısına göre aslında çok daha para kazanabilirsin. Demek ki bu miktar benim onlar YouTube neye göre nasıl hesapladığını size açıklayacağım. Çünkü RPM dediğimizde başka bir metrics de var. CPM. CPM cost per mille ve RPM revenue per mille. CPM dediğimizde aslında reklamcıların, yani reklam veren kişilerin, senin video üzerindeki reklam veren kurumlar, mesela Cambly, Open English veya hangi kurum ise onların senin videondaki senin gördüğün senin videoları ve aslında senin hedef kitlene bağlı olarak, olduğu ülkeye bağlı olarak belli bir miktar para böyle iddia ediyorlar. Diyor ki ben bu video, bu kanala ve bu video üzerine bu kadar miktar para vermek istiyorum. Diyelim ki onlar diyor ki ben 10 TL vereceğim her 1000 izlenmede. Ama YouTube'da diyor ki 10 TL verdiler senin reklamcılar. Ben de onun üzerine sana 4 TL vereceğim. O zaman bizim için en önemli olan kısmı aslında bu RPM, yani revenue per mille bu da çünkü aslında o gösterecek ne kadar para vereceğini. Mesela videolar üzerine YouTube diyor ki her 1000 üzerinde izleme üzerinde ben sana 1.69 vereceğim. Short üzerine diyor ki 11 cent, çok küçük yani az miktarda olan bir rakam. Ama mesela benim canlı yayınlarımda bana 2.48 verecek. Diyelim ki her canlı yayın yaptığımda her 1000 izlenmede bana 2 dolar yani 2,5 dolar verecek mesela. Düşünsene buradaki miktarın yüksek olması sebebi çünkü o da çok etkileşimli oluyor. Yani dediğim gibi RPM'lerin etkileyen çok faktörleri var. Bu faktörler etkileşim, izlenme sayısı, izlenen kişilerin kitlesi, izlenen kişilerin yaşı ve bütün bunlarla birlikte. Buradaki gördüğümüz her şey mesela aylar aylar, mesela July yani aylarında, August yani Ağustos, Eylül ayında ve Oktober ayında mesela bunlarda ben seyahat yaptım, Gana'daydım, hiç canlı yayın bile yapmadım. Bu tamamen çok yeni bir sayfa. Onun için siz hayal edebilirsiniz Türkiye'deki en büyük olan YouTuber'ların ne kadar para kazandıklarını.
Her şey artık metrics ile alakalı olacak. Ne kadar çok izlenme sayısını yani şey yapabilirsin ve sektörüne bağlı. Mesela bu İngilizce sayfa sadece. Ama son zamanlarda dediğim gibi YouTube'da çok ciddi bir şekilde sizinle videolar paylaşmak isteyeceğim. Şu an biz bunları konuşmuşken o zaman YouTuber olmak isteyen kişiler ve YouTube kanalında para kazanmak isteyen herkesin neler yapmamız gerektiğini birlikte bir inceleyeceğiz. YouTube'da siz para kazanmaya başlamak istediğinizde sizden istenilen iki tane şey var. Bir, ya siz 1000 tane subscribers, abone sayısına sahip olacaksınız ve 12 ay içerisinde 4000 izlenme sayısını dolduracak şeklinde, ondan sonra tamamen siz artık siz de kanalınız monetize olacak ve para kazanabilirsiniz. Para kazanabilirsin derken tamamen bir monetize dediğimde Watch Paid Ads'tan para kazanabilirsin. Yani izlenme sayısına göre para kazanabilirsin. Onların koyduğu reklamları ile birlikte short yani kısa videoların üzerine de para kazanabilirsin. Membership insanlar senin kanalına abone olabilirler ve super ve gift üzerine de para kazanabilirsiniz. Yani eğer siz 1000 tane abone kazanırsanız ve bir yıl içerisinde 4000 izlenme yani sayısına ulaşabilirseniz, saati izlenme saatine ulaşabilirseniz ve short videos yani kısa olan videoların üzerine bu veya bu yani ya 4000 saat olarak izlenecek veya 10 milyon izlenme sayısı olacak yani kısa videoların üzerinde. Bunu yaptığınızda tamamen artık para kazanmayı başladınız ve her videolarınızın üzerindeki koyduğum bir reklam için bir miktar para kazanacaksınız. Ama şu an YouTube diyor ki bazı insanlar için bunu ulaşmak gerçekten bazen zor olabilir. Bundan dolayı biraz gereksinimlerini azalttı. Yani sadece 500 takipçi veya işte abone sayısı ulaşırsanız ve sadece 3 tane video paylaşmış olmanız lazım ve ya 3 tane 3000 izlenme saatini doldurursanız veya kısa olan videoların üzerine sadece 3 milyon izlenme olursa siz de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ama ne olarak? Burada sadece bir tane şey açıyorlar. Buraya kadar artık Watch Paid Ads üzerine para kazanmayacaksın. Short Ads üzerine para kazanmayacaksın. Membership olarak açabilirsin. O da artık üyelik, yani sizin sayfanıza girdiğinde onlar hem subscribe, abone olmak kısmını görecek hem de join yani katıl kısmından da görebilirler. O da üyelik sistem olarak YouTube kanalınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Yani bizim asıl hedefimiz yukarıdaki olan YouTube'dan bize beklenen 1000 tane abone ulaşmak ve 4000 izlenme saati ulaşmak. Şu an gördüğünüz gibi ben çok açık ve saf bir şekilde YouTube kanalımı gösterdim size. Şu an Gamel Hoca YouTube kanalını aslında baktığınız gibi sadece 20.000 şey takipçi subscribers yani abone olan kişiler var. Şimdi bu 20 bin kişilerin üzerindeki mesela bunu yıl içerisinde bunu daha arttıkça ve videoları daha bol bol paylaştıkça ve bu izlenme sayıları arttıkça YouTube'un hesapladığı paraları bir şekilde RPM yani 1000 izlenme üzerindeki olan miktarını artacak ve izlenme sayısı da çok olursa o zaman artık bu izlenme sayısını çarpı o miktarı ile birlikte daha yüksek olacak. Onun için YouTube'a girmek isteyen herkese gerçekten bu video sizin için bir böyle bir motivasyon olsun. Sizin için bir böyle bir göz açıcı olsun. Çünkü bence hiç kimse böyle açıp tam ne kadar kazandığını, YouTube kanalının arkasında ne kadar olduğunu göstermedi. Ben size göstermek istiyorum ve gösterdim. Siz gördüğünüz gibi. Ve YouTube'da olmak aslında vergi ödeme konusunda zaten Türkiye istisnası olan bir program var. Vergi istisnası olarak aslında siz bir banka vergi dairesine gideceksin, bir istisna belge alacaksın. İstisna belge şunun anlamını gelmiyor, vergi ödemeyeceksin diye değil. Vergi ödeyeceksin ama belli bir miktarını, yani %15 olan, yani sosyal içerik istisna belgesi olarak. Ondan sonra yeni bir banka hesabı açıyorsunuz. Açtığınız yeni banka hesabı ile birlikte YouTube sana para ödeyeceğinde Google üzerinde zaten para ödeme yapıyorlar. Bu para sizin o hesabınıza yönlendirecekler. Direkt otomatikmen %15'i vergiyi kesecekler. Şirketi kurmanıza gerek kalmadan hemen siz verginizi ödemiş olup ondan sonra hızlı bir şekilde paranızı hesabınıza girer. O şekilde olacak. O zaman YouTube'da başlamak isteyen herkese gerçekten beklemenize hiç gerek yok. Bir de sizin kendi ana diliniz Türkçe olmasıyla birlikte sevdiğiniz bir konu üzerine konuşmaya başlayabilirsiniz. Benim durumumda ben İngilizce öğretmeye çalışıyorum. İngilizce öğretme konusunda tabii ki onun kitlesi çok farklı. Sizin de aynı şekilde kitleyi bulmanız lazım. Güzel bir niş ve hangi ülkeye target yapmak istiyorsanız özellikle büyük yüksek para ödenen yani sayfalar, İngilizce konuşulan sayfalar, işte mesela Amerika, İngiltere ve bu ülkelere işte odaklandığınızda ve İngilizce konuştuğunuzda daha yüksek miktarlarda para kazanabilirsin. Tıpkı benim de aynı şekilde diğer kanallarım var. Ürettiğim Gamel Hoca benim kanallarımdan bir tanesidir. Ve Gamel Hoca bazen işte burada gelip videolar paylaşıyorum. Umarım fayda buldunuz ve bunun gibi daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız siz yorumda yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenin ve bir arkadaşa da yollayabilirsiniz. Ve başarılı bir YouTube kariyerinize dilerim. Sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle. See you. Bye bye.